Merhaba gençler, bir yerel ekstremum sorusunu birlikte çözelim. Bize bir f fonksiyonu verilmiş, sadece bir tane yerel minimum noktası olduğu söylenmiş. Bakalım yerel ekstremumu nasıl buluyorduk? Fonksiyonun türevini alıyorduk. Hemen türevini alalım. Önce içinin türevini alırsam 2x eksi 4, sonra n artı 6'yı başa düşürdüm ve x kare eksi 4x eksi 5'in derecesinde bir azalttım, n artı 5. Bunu sıfıra eşitleyeceğiz. Türevini köklerini bulup sonra tablo yapacağız. Buradan x 2 gelir. Şuradan da direkt köklerimiz artı 5'e direkt kökleri yazıyorum. Eksi 1 olarak bulunur. Hemen tabloyu yapalım. Eksi 1 var, 2 var, bir de 5 var. Şöyle çizgilerimizi çekelim. Burada x'in katsayısı pozitif. Burada da pozitif. Dolayısıyla sağdan artıyla başlıyoruz. Yalnız burada tabii şöyle bir durum var. Şu n artı 5'in tek ya da çift olmasına göre tablo değişir. Önce tek olduğunu varsayalım. Tek olduğunu varsayarsak işaretimiz şöyle gidecek. Bu durumda bakın okları koyarsak şöyle yıldızla gösterdiğim iki yerde yerel minimum olduğunu görüyoruz. Halbuki burada sadece bir tane denilmiş. O yüzden bunu iptal ediyoruz. Demek ki durum böyle değil. Yani n artı 5'in çift olduğunu varsaymamız gerekiyor. Bu durumda da şu 5 ve eksi 1 çift katkök olacak. Yani burası artı, eksi ve eksi olacak. Şimdi oklarımızı koyarsak buralarda azalan, artan, artan. Gördüğünüz gibi x eşittir 2 apsisli noktada bir yerel minimum var. Tam istenildiği gibi. O halde biz n artı 5'in çift olduğunu anlamış oluyoruz. Bu durumda da n şurada pozitif tam sayı denilmiş. Çift olabilmesi için en az n'ye 1, 3 ya da 5 verebiliriz. Bunların toplamları soruluyor bize. Cevabımız 9, yani B seçeneği olur. Hoşça kalın gençler.